Merhaba dostlar. Rüyada yarasa görmek nasıl tabir edilir? Hangi anlamlara gelmektedir? Rüyada yarasa görmek gizlice söz dinlemeye, hırsızlıktan dolayı gizlenmeye, alışılmış şeylerden uzaklaşmaya, nimetlerin elden gitmesine işarettir. Böyle salih bir kimsenin yarasa görmesi, bu kuş İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden olduğu için sünneti yaşamaya ve yaşatmaya, gerçeği bildiren delilleri açıklamaya çağrışım yapar. Yarasa, rüyada yarasa görmek, ibadet ehli, abid insanlara böyle işsizliğin, tembelliğin gitmesine yorumlanır. Bir yere yarasanın girmesi oranın harap olması manasına gelir. Rüyada yarasa bazen ne yapacağını şaşırmış, zalim bir adam veyahut sihirbaz kadınlara, bu tarz insanlara çağrışım yapar. Rüyada yarasa görmek aslı kötü şansa, hastalığa yakalanmaya ve tehlikeye girmek anlamlarına gelmektedir kardeşlerim. Rüyada yarasa yavrusu görmek, amacınıza ulaşmak için çok emek harcamanız gerekeceği anlamında tabir edilir. Yarasa yavrusu kötü işlere atılmak anlamına gelir. Hayatında kötü değişiklikler yapmaya yorumlanır. Hedeflerinize ulaşmak için çok çalışsanız da sonunda istediklerinizi elde edeceğinizi gösterir. Aynı zamanda bu yarasa rüyası tehlikeye de işaret eder. Güçlük, sıkıntı, tatsız haberlere de kardeşlerim işaret etmektedir. Rüyada yarasa öldürmek, hırsızlık gibi kötü bir işten dolayı gizlenmeye ve haberleri dinlemeye işarettir. Yahut hırsızlık gibi kötü durumlardan güvende olmaya işaret eder. Yarası öldürmek elden giden nimetlerin geri gelmesine, alışılmış şeylerden uzaklaşmaya delalet eder. Rüyada yarasayı yakaladığını görmek kardeşler, Yarasa şimdi kötü işlerin böyle gizlice işlenmesi sebebiyle o kötülüklerin duyulması anlamına geliyor ya. Resulullah'ın sünnetini icra etmeye, delilleri açıklamaya işaret. Yarasa ibadet sahibi kimsedir. Yarasayı yakalamak o da işsizlik, tembellik ve korkuların izale edilmesi, yani giderilmesi, bu tür sıkıntılardan kurtulunulması anlamlarına gelmektedir. Rüyada yarasanın saldırması veya ısırması efendim nasıl tabir edilir? Yarasa tabii gebe kadınlar için mesela hayırdır yarasa görmek. Kara ve deniz yolcusu için iyi değildir. Yarasa girdiği görülen yerin haram olmasına işarettir. Yarasa ne yapacağını şaşırmış zalim bir adamı işaret eder. Hastalığa, tehlikeye, şanssızlığa karşılık gelmektedir. Bir işe kalkışmış kişi rüyasında diyor yarasa görürse bu işte terslik olduğu ya da bazı şeylerin ters gideceği şeklinde yorumlanır. Diğer bir deyişle rüyasında yarasa gören kimse çok fazla çalışmalı ve bu kötü şansı kırmalıdır kardeşlerim. Yani rüya sahibinin olduğundan daha çok çalışması gerektiğine işaret eder. Kimi rüya tabircilerine göre rüyada görülen yarasa hayırlı değildir. Yarasanın manası bazı yorumcular tarafından hastalık ve ölüm şeklinde değerlendirilir. Rüya sahibinin tehlikeyle karşılaşacağı ve sonucunun da pek hayırlı olmayacağı anlamına gelir. Yarasa büyük bir güçlük ve zahmetle beraber kötü zamanların geleceğini işaret eder. Rüyada yarasa görmek, rüya tabiri kaynaklarına göre kardeşler, detayları da şu şekilde tabir edilebilir kardeşlerim. Rüya sahibinin rüyasında yarasa görmesi yaşayacağı güzel bir takım olayları işaret eder. Kişinin hayatında olumlu olaylar yaşanacağını, rüya sahibi eğer bekarsa evleneceğini işaret etmektedir. Mesela rüyada beyaz yarasa görmek. Rüyasında beyaz yarasa görmek rüya sahibi için yakın çevresinde bulunan bir kişinin <clears throat> hayatını kaybedeceği anlamlarına gelmekte. Rüyada beyaz yarasa görmek kısa bir dönem sorunlarla boğuşacağını ama bu sorunların bitip sonra da huzura erişeceğini simgelemektedir. Aynı zamanda rüyada görülen beyaz yarasa kişinin sıkıntılarının son bulacağına, müjdeli bir haber alacağına, bu haber sayesinde kendisi dahil tüm aile bireylerinin mutlu olacağına delalet eder. Rüyada siyah yarasa görmek, bu siyah yarasa rüya sahibi için dikkat manası verir. Yani rüya sahibi çok dikkatli olmalı. Çevresinde onu kıskanan, ona kin besleyen insanların olabileceğine bir delildir hocam bu rüya. Rüyada görülen siyah yarasa düşman demektir. Bir diğer manası ise kinci kadın anlamına gelmektedir. Rüya sahibinin yakın zaman iş hayatında çeşitli sorunlar ve olaylar baş gösterecektir. Bu kötü dönemi ailesinden destek alarak atlatacaktır. Rüyada yarasa yavrusu görmek kardeşler, iş hayatında veya eğitim hayatında çeşitli sorunlarla baş başa kalınacağına işaret sayılmaktadır. Rüyada yarasa saldırısına uğramak kötü olaylar yaşayacağınızın bir sembolüdür. Yarasa öldürdüğünüzü görmek kişinin uğursuzluklar yaşayacağına, kısmetinin bazı kaynaklara göre açılacağına işarettir. Yarasa öldürdüğünü görmek maddi anlamda ferahlığı ifade eder. Eve yarasa girdiğini görmek evin böyle harap edici kötü bir gelişmeye işaret eder o ev için sevgili kardeşler. Rüyasında yarasayı yakalamak iş hayatında özellikle ve aile hayatında buna katabiliriz. Bulunan iş hayatında veya aile hayatında baş gösteren bir takım sorunların zaman içinde çözüme kavuşacağı anlamına gelir. Yarasa sürüsü uzun bir süre işlerin ters gideceğine, uğursuz, hayırsız insanların hayatınıza gireceğini sembolize eder. Yarasanın sizi ısırdığını görmeniz rahat bir hayat süreceğiniz anlamına gelmektedir kardeşlerim. Allah-u Teala hayırlara çıkarsın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.